Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bazılarınızın bildiği gibi yarın itibaren bazı ücretsiz şeyler gelecek. Evet arkadaşlar, birinci ücretsiz şeyimizle başlıyoruz. Yani yirmi dokuz Ocak'ta gelecek yarın şey iki adet mega kutu arkadaşlar. iki tane mega kutu. Birinci gün iki tane mega kutu. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Bence çok güzel. Uzun bir süredir ücretsiz şeyler gelmiyor. yirmi dokuz Ocak'ta iki tane mega kutu geliyor arkadaşlar. otuz Ocak'ta beş yüz tane altın geliyor. Şuradan görüyoruz zaten beş yüz altın, dört yüz altın oluyor. Evet arkadaşlar, otuz bir Ocak'ta ise beş yüz jeton katlayıcı geliyor. Bence jeton katlayıcı gelmesi de güzel arkadaşlar. bir Şubat'ta ise rozet geliyor arkadaşlar. Ee, şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir Şubat'ta ise şu çuval rozeti geliyor arkadaşlar. Böyle kırmızı e, emojili bir hareketli bir e, rozet. Bence çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki Şubat'ta ise evet arkadaşlar, şimdi ise bu çiçek emojisi geliyor. Hepsi hareketli sanırım arkadaşlar. iki Şubat'ta da bu çiçek emojili geliyor. Bir daha göstereyim isterseniz. Şöyle emojili güzel bir rozet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç Ocak'ta ise yine bir tane geliyor. Evet arkadaşlar, işte üç Şubat'ta gelecek şey bu kırmızı yelpaze geliyor arkadaşlar üç Şubat'ta da. Bence arkadaşlar çok güzel, böyle hareket de ediyor. Ben çok beğendim açıkçası rozetleri. İsterseniz bir daha göstereyim. Bence çok güzel arkadaşlar. Ben çok sevdim açıkçası. Böyle on gün boyunca sürpriz şeyler gelecek. Evet arkadaşlar, İsterseniz hemen bir sonraki günümüzdeki geleceklere bakalım. Evet arkadaşlar, dört Şubat'ta ise tekrardan beş yüz altın geliyor arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Toplamda bin altın geliyor. Evet arkadaşlar, beş Şubat'ta ise bir tane mega kutu geliyor. Birinci gün biliyorsunuz ki iki tane mega kutu. Ama be, e, sonraki mega kutu bir tane. Evet arkadaşlar, altı Şubat'ta ise iki yüz güç puanı arkadaşlar. Çok güzel bence. Özellikle yedi Şubat arkadaşlar. yedi Şubat'ta iki hediye birden geliyor arkadaşlar. Birinci hediyemiz bir tane mega kutu yine. Ve ikinci hediyemiz de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi Şubat'ta ise gördüğünüz bu uçurtma e, rozeti geliyor arkadaşlar. Hareketli hepsi sanırım şu ana kadar. Bence çok güzel arkadaşlar. Bakın nasıl böyle telaşlı bir rozet. Ben çok beğendim açıkçası tüm eşyaları, rozetleri. Bence çok güzel. Bir daha göstereyim isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar böylece bir videonun daha sonuna geldik. Geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.